Merhaba çocuklar. Bugün de yeni bir metinle karşınızdayım. Birlikte okuyalım bakalım. Evet, Fatih ile Figen metnimizin adı. Evet, önce heceleyerek okuyalım. Fatih ile Figen. Fatih ile Figen. Pas, ta, ne, ye, git, ti, ler. Fıstıklı pasta aldılar. Yanına da bir fincan fındıklı süt aldılar. Pastayı afiyetle yediler. Sütün tadını da çok beğendiler. Evet, Fatih ile Figen'i görüyoruz çocuklar. Pastaları da önlerinde. Birer bardakta sütleri varmış. Peki şimdi metnimizi hızlıca okuyalım. Fatih ile Figen. Fatih ile Figen pastaneye gittiler. Fıstıklı pasta aldılar. Yanına da bir fincan fındıklı süt aldılar. Pastayı afiyetle yediler. Sütün tadını da çok beğendiler. Evet, bir kez daha okuyalım. Fatih ile Figen. Fatih ile Figen pastaneye gittiler. Fıstıklı pasta aldılar. Yanına da bir fincan fındıklı süt aldılar. Pastayı afiyetle yediler. Sütün tadını da çok beğendiler. Evet çocuklar, bugün de Fatih ile Figen metnini okuduk. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.